Daha sabaha karşı gerçekleşiyor bu olay. Birden fazla bıçak darbesi vurabilir.
Tutuklu mu?
O, orada mahkeme dediğin bir şey doğru yani.
Öncelikle Asliye Ceza'da kasten yaralama suçundan bir dosya açıldı. Asliye Ceza'nın ilk duruşmasında bunun suç vasfının hatalı olduğu, dolayısıyla öldürmeye teşebbüs olacağı düşünüldü ve dosya ağır ceza geldi. Bugün birinci duruşması gerçekleşti. Birinci celsede bizim bir ta- takım taleplerimiz oldu. Müvekkil daha önceden Süleyman Demirel Üniversitesi'nde anksiyete bozukluğu ve kendisinin şizofreni başlangıcı yönelik bir e, raporu var. Bu noktada bizim bir talebimiz oldu. Biz dedik ki T C K otuz iki anlamında suç e, işleme veya bu suçu işlediğine dair algılama yeteneği var mı yok mu? Akıl rahatsızlığı olabilir. Mahkeme bunu uygun gördü. Şubat ayında bir adli tıpa sevki söz konusu olacak. Buna göre dosya şekillenecek. Tabii ki kadına şiddet olaylarının her türlü karşısındayız. Bunları kesinlikle savunmuyoruz ama burada dosyada bir özel bir durum var. Müvekkilimizin bu noktada akıl sağlığında bir problem olabilir. Bunun değerlendirilmesiyle dosya şekillenecek.